Herkese merhabalar. Zorlu bir sınav sürecinden geçtiniz. Umarım herkes istediği puanları almıştır. Herkes için iyi bir tercih dönemi olmasını da diliyorum. Ee, ismim Fuat Çiftçi. Anadolu Üniversitesi Turizm Fakültesi Turizm İşletmeciliği bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışmaktayım. Yaklaşık iki bin on dörtten beri sekiz yıldır bu kurumda çalışıyorum. Bugün sizlere Turizm İşletmeciliği bölümünden bahsedeceğim. Öncelikle biraz Turizm Fakültesi hakkında konuşacağım genel olarak. Ee, fakültemiz daha öncesinde bin dokuz yüz doksan üç yılında Turizm İşletmeciliği Yüksekokulu olarak açılmıştı ve seksen üç öğrenciyle öğretmene başladı bu yılda. Daha sonrasında iki bin on iki yılında Bakanlar Kurulu kararı ile e, yüksekokulumuz kapatıldı ve Turizm Fakültesi olarak tekrar kuruldu. E, üç bölümle öğretim hayatına başladı fakültemiz. Turizm İşletmeciliği, Turizm Rehberliği, Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümleri. Ve şu an itibariyle iki bin yirmi bir yılı itibariyle dokuz yüz dokuz öğrencimiz bu bölümlerde öğrenim görmekte. Fakültemizin vizyonu yaşam boyu öğrenme odaklı, güncel gelişmeleri sürekli takip eden, yenilikçi ve yaratıcı bir turizm fakültesi olmaktır. Misyonumuz ise kent, bölge, ülke ve dünya insanının yaşam kalitesini yükseltmek amacıyla turizm işletmeciliği, gastronomi ve mutfak sanatları ve turizm rehberliği alanlarında eğitim, araştırma ve projelerle evrensel bilgi ve kültür birikimine katkı sağlamaktır. Ayrıca Turizm Fakültesi öğrencilerinin nitelikli insan odaklı, adil, şeffaf, yenilikçi, yaratıcı, açık fikirli, takım çalışmasına yatkın ve güvenilir bireyler olarak yetişmesini sağlamaktır. Fakültemizin de temel değerleri ise şeffaflık, hesap verebilirlik, adillik, insan odaklılık, yenilikçilik, yaratıcılık, güvenilirlik ve evrenselliktir. Turizm Fakültemiz uzman ve deneyimli kadrosuyla Türkiye'de lisans düzeyinde turizm eğitimi veren önde gelen turizm fakültelerinden biri olmaktadır. Fakülte kadrosuna göz, kadromuza göz attığımızda dört profesör, on doçent, altı öğretim, altı doktor öğretim üyesi, üç öğretim görevlisi doktor, dokuz araştırma görevlisi doktor, üç öğretim görevlisi ve sekiz araştırma görevlisi bulunmaktadır.
Bununla birlikte e, geçtiğimiz yıl içerisinde fakültemiz bünyesinde bulunan üç programımızda ulusal düzeyde YÖK ve YÖKAK'ın e, tarafından turizm alanı için yetkilendirdiği tek akreditasyon, akreditasyon kuruluşu olan TUAYDER tarafından akredite edilmiş bulunmaktadır. Turizm İşletmeciliği Bölümü özeline geldiğimizde bizim bölümümüzün üç temel amacı bulunmakta. Bunlar turizm işletmelerinin etkin ve verimli bir şekilde yönetilebilmesini sağlayan orta ve üst düzey yöneticiler yetiştirmek, mezunların kamu sektörünün turizm ile ilgili alanlarda istihdam edilmelerini sağlamak, turizm alanında bilgi üretimine katkı sağlayacak akademik etik ilkelere bağlı akademisyen adayları yetiştirmek ve turizm sektöründe kendi işletmelerini kurabilecek kültürel bilgi birikimiyle birlikte meslek bilgisi yüksek girişimciler yetiştirmektir. Ee, geçen senenin verilerine baktığımızda yerleştirme sırasında e, zaten bölümümüz eşit ağırlık puan türünden öğrenciler kabul etmekte. Geçen senenin bölümümüze yerleşen ilk kişi puanı iki yüz doksan dört virgül sekiz yüz üç olarak gerçekleşmiş. Sıralaması ise yüz altmış yedi bin üç yüz elli yedi. Bölümümüze yerleşen son kişi ise geçen sene puanı iki yüz otuz altı virgül sıfır elli bir, sıralaması ise dört yüz seksen beş bin iki yüz on bir olarak gerçekleşmiştir. Bölümümüzün ders içeriklerinde ise öğrencilerin teorik turizm işletmeciliği bilgisine sahip olabilecekleri, aynı zamanda turizm işletmelerinde karşılaştıkları çeşitli işletme problemlerine çözüm bulmada gereksinim duyacakları, bilgiyi edinebilecekleri doğrultuda oluşturulmuştur. Programın detaylarına bakabilmek için üniversitemizin Anadolu Bilgi Paketi sayfasına göz atabilirsiniz. Burada da detaylı şekilde bölümümüzün e, ders içeriğini inceleyebilirsiniz. Bununla birlikte bölümümüzde sekiz yarı yıl boyunca zorunlu İngilizce dersi verilmektedir. Bu dersleri tamamlamak zorundasınız mezun olmak için. Ama İngilizce derslerinin yanında Almanca, Rusça, İspanyolca, Fransızca, İtalyanca ve Arapça mesleki seçmeleri dersleri de bulunmaktadır. Bunları, bu dersleri de alabilirsiniz. Ee, sekizinci yarı yılda ise turizm işletmeciliği bitirme çalışması, proje hazırlama ve yönetimi ve bilimsel araştırma yöntemleri dersleri mezun olabilmek için zorunlu tutulan derslerdir. Bölüm bünyesinde e, iki adet bilgisayar laboratuvarı, bir, bir adet de C R S laboratuvarı, yani bilgisayarlı rezervasyon sistemi laboratuvarı bulunmakta. Bu laboratuvarlarda ön büro yönetimi, kat hizmetleri yönetimi, yatırım ve proje analizi gibi operasyonel dersler de verilmekte. E, ilgili dersleri öğrenciler sadece fakülte içerisinde değil, üniversite içerisinde değil, kendi kullanıcı adı ve şifreleriyle e, kampüs dışından da bağlanabilmekte ve böylece kendi pratiklerini, kendi alış, e, alıştırmalarını evden de yapabilmektedirler. Bölümden mezun olabilmek için ise iki yüz kırk kredilik ders programının başarılı şekilde tamamlanması gerekmektedir.
Bölümümüzde zorunlu staj uygulaması bulunmakta. Şu an için doksan günlük bir staj bu. Ve dördüncü yarı yıldan sonra stajlarınıza başlayabiliyorsunuz. Bu doksan günlük programı, staj programını kırk beş kırk beş, otuz altmış veya altmış artı otuz olacak şekilde iki yıla da bölebilmektesiniz. Staj yapılabilecek yerler arasında dört ve beş yıldızlı oteller, tatil köyleri, A grubu seyahat acenteleri, birinci sınıf restoranlar, havayolu işletmeleri, kongre merkezleri, organizasyon şirketleri, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı kamu kurum ve kuruluşları bulunmaktadır. Ayrıca öğrencilerin kendi ulaştığı ve staj komisyonuna ilettiği ve staj komisyonunda e, kabul ettiği işletmelerde de stajlarını gerçekleştirebilmektedirler. Çift anadal ve yandal programlarına bakacak olursak, bölümümüz öğrencileri gerekli koşulları sağladıkları takdirde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin işletme ve İngilizce işletme bölümlerinde çift anadal yaparak iki diplomaya birden sahip olabilmektedirler. Burada yalnız eğer ki İngilizce işletme bölümünde çift anadal yapılacaksa e, zorunlu İngilizce hazırlık programından geçmesi gerekli bu öğrencilerin. Benzer şekilde de yan dal programları bulunmakta. E, bunları üniversite web sayfasına ulaşabilirsiniz. on beşten fazla bölümde de yan dal programlarına katılabilmekte turizm işletmeciliği öğrencilerimiz. Yurt dışı değişim programları ise e, burada Erasmus Plus programından faydalanabilmekte öğrencilerimiz ki üniversitemizin Erasmus'la ilgili çok büyük yatırımları var ve öğrencilerimiz bundan faydalanabilmekte. Turizm işletmeciliği için on ülkede yirmi altı üniversite ile anlaşmamız bulunmakta ve dönemsel veya yıllık olarak öğrencilerimiz burada öğrenim alabilmekte. Ee, öğrencilerimiz bu ülkelere gittiklerinde öğrenim görebildikleri gibi e, yaz dönemlerinde stajlarını da gerçekleştirebilmekteler Erasmus Plus programıyla. Ayrıca Asya kıtasında beş ülkede sekiz üniversiteyle e, yapılan anlaşmalar ile öğrencilerimiz Mevlana Değişim Programı'ndan da faydalanabilmektedir. Mezun öğrencilerimiz turizm işletmeciliği bölümünden başarıyla mezun olanlar turizm sektörünün konaklama, yeme içme, seyahat ve rekreasyon işletmeleri gibi alanlarında orta ve üst kademelerde istihdam olanağı bulabilmektedir. Lisans eğitimi boyunca alınan eğitimin hem sektöre yönelik hem de akademik boyutunun olması nedeniyle turizm alanında akademisyen olma olanı da bulunmaktadır. Ki üniversitemizde turizm işletmeciliği yüksek lisans ve doktora programları bulunmakta. Mezun olan öğrencilerimiz yüksek lisans, burada yüksek lisanslarına başlayarak akademik kariyerlerinde bir basamak e, atabilmektedirler. Ayrıca Kültür ve Turizm Bakanlığı, Turizm İl Müdürlükleri, Turizm Enformasyon Büroları gibi kamu kurum ve kuruluşlarında da çalışabilmektedir mezunlarımız. Ve yine mezun öğrenciler elde ettikleri teorik ve e, uygulamalı bilgiler çerçevesinde girişimcilik becerilerini de kullanarak kendi işlerini de kurabilmektedirler.
Sizlerden beklediğimiz aday öğrencilerimiz için eğer buraya gelmeyi düşünüyorsanız hani e, beklediğimiz öğrenciler dışa dönük, sosyal iletişim becerilerine sahip, insan ilişkilerine önem veren, kültürler arası ilişkilere ilgi duyan, yönetim ve organizasyon becerilerine sahip, hoşgörülü, insan haklarına ve evrensel değerlere saygılı, sorun çözme becerisine sahip olan, Türkiye'yi tanıtma ve temsil etme bilinç ve sorumluluğuna sahip, mesleğin avantajları kadar zorluklarını da bilen kişiler olmasını beklemekteyiz gelecek olan arkadaşların. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle ki, eğer ki sorularınız olursa Fuat Çiftçi et Anadolu Edu nokta T R adresinden bana her zaman ulaşabilirsiniz. Eğer varsa şu anda da cevaplamak isterim sorularınızı. Hepiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi bir tercih dönemi diliyorum hepinize. Kolay gelsin.